Selamun aleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmet ve bereketi tüm inananların üzerine olsun. Geçirdiğimiz bu zor günlerin bir an önce bitmesini temenni ederek başımdan geçen olayları anlatmak istiyorum sizlere. Adımı paylaşayım önce. İsmim Nurşen. 34 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Birkaç sene önce eşimle ayrıldık. Aslında genç kızlığımdan beri garip şeylerle, garip olaylarla karşılaşırdım. Hatırlayabildiğim kadarıyla Yalova'da dedemin evindeyken başladı her şey. Termali duymuşsunuzdur. Oraya yakındı dedemin evi. 3 odalı, tek katlı bir evdi. Kocaman bir bahçe içerisindeydi. Bahçesinde çeşit çeşit meyve ağaçları, çiçekler vardı. O hakka yürüyene kadar her yaz en az 3 ay annemle beraber orada kalırdık. Haliyle termale de giderdik. Termalin hamamları ve sıcak su kaynakları meşhurdur. Biz de bir sabah erken saatlerde annem, anneannem ve birkaç komşumuzla hem piknik yapmak hem de hamama gitmek için minibüse binip termale yol aldık. Yanımızda sadece kağıt tabak ve bardaklar gibi taşınması kolay şeyler aldığımızdan çöpümüzü atıp hemen hamama girdik. İşte her şey o zaman başladı. Bizden başka birkaç kişi daha vardı içeride. Ben çantamdan ayrı bir havlu daha alacaktım. Annemden izin isteyip dışarı çıktım ve dolaplara yürümeye başladım. O sırada karşıma bir kadın çıktı. Kısa boylu, kolları oldukça uzun, çok yaşlı ve iki büklümdü. Onu daha yıllarca görecektim. O yüzden hiçbir şekilde unutmadım. Özellikle de sırıtışını. Kocaman bir ağzı ve dişleri vardı. "Nereye gidiyorsun güzel kız?" diye sormuştu. Onu gördüğümde korkmuştum açıkçası. Zaten yaşım da 13-14 ancak vardı. Cevap vermek istemedim. Israr etti. Tam önümde durdu. "Korkma, sana zarar vermem. Adın ne senin bakayım?" Nurşen. Adımı söylerken sesim titremişti. Karşımdaki kadının hoşuna gitmiş gibi görünüyordu.
Seni oğluma alacağım büyüdüğünde, dedi. Ardından çenemi tuttu, yeniden sırıttı ve yanımdan geçerek yürüdü. Birkaç saniye dona kaldım. Zira kadının elleri bir ölününki gibi soğuk ve kuruydu. Biraz kendime gelince derin bir nefes aldım ve arkamı döndüm. Uzunca koridorda yoktu kadın. Bir iki saniye sürmüştü beklemem. Koskoca yerde buhar alıp uçup gitmemişti ya. Şimdi daha da korkuyordum. Hiçbir şey almadan direkt geldiğim yere annemin yanına döndüm. Annem beni görünce almadın mı havlunu diye sordu. Ona az önce başıma gelen olayı anlattım. Allah Allah, kimmiş o? Bir bakayım burada mı deyip içerideki diğerlerine bakmamı söyledi. Yavaşça ve saklanarak ötekilere baktım. Ortam buharlı olsa da onu ayırt edebildim. En dipte, en karanlıktaydı. Göz göze geldik. Beni gördüğüne emindim. Korktum, hemen başımı içeri çektim. Anne bak orada deyip onu da gözetleme yerime götürdüm. Annem gösterdiğim yere ne kadar baksa da göremedi. Hani hani deyip durdu. En sonunda ben de vazgeçtim. Çünkü ben görüyordum. Bana bakıyordu, sırıtıyordu. Fakat annem ne kadar uğraşsam da bir türlü göremiyordu. Gitti çıktı falan deyip konuyu kapattım. İşte ilk olarak böyle başladı. Sonrasında Yalova'da olduğumuz aylarda kadını birkaç kez daha rüyamda gördüm. Şöyleydi. Güya ben odamdayım ama orası benim odam değil. Çok eski bir divanın üzerinde, üzerimde kırmızı kıyafetlerle oturuyorum. Kapı açılıyor ve karanlıktan o kadın geliyor. Elinde kemikten bir tarak var. Arkama oturuyor ve saçlarımı taramaya başlıyor. Bir yandan da benimle konuşuyor. Güzel kızım benim. Seni oğluma alacağım. Bundan sonra bizimle yaşayacaksın. Ama ben annemden ayrılamam ki, diyorum ona. Merak etme, bizimle geldiğinde anneni hiç aramayacaksın, diyor ve ayağa kalkıyor. Ardından elini bana uzatıyor ve ben de kalkıyorum elini tutarak. Beni bir pencere kenarına götürüyor. Oraya gider gitmez dışarıdaki kutlamayı görüyorum. Kanlı kanlı çiğ et ve kemik yiyen insanlar. Daha doğrusu sanki cüzzamlılara benzeyen insanlar var bahçede. Davullar, zurnalar, tefler çalıyor. Bak oğlum bu diye gösteriyor ilerideki masayı. Masada kambur, bir gözü kör, ağzı kaymış genç biri var. Kaçmak istiyorum, kıpırdayamıyorum. Bağırmak için ağzımı açıyorum ama sesim çıkmıyor. Böyle bir halde uyanıyorum. Kan ter içinde, nefes alamaz halde. İşte senelerce buna ve böyle rüyalarla geçti hayatım.
Rüyaların dışında da gördüm onları. Bazı geceler geç saatlere kadar balkonda otururduk annemle. Karşı yoldan anne oğlun geçtiğini, bazen de oradan bana baktıklarını görürdüm. Birkaç defa anneme söylemek istediysem de bana göstereceği tepkiden korktuğumdan bunu yapamadım. Bu durum böyle lise sona kadar ara ara devam etti. Her yaz Yalova'ya gittiğimizde sıklaştı ve daha gerçekçi bir hal aldı. Lise sona geçmiştim o sene. Bir gece komşumuzun kızlarıyla dondurma almaya gitmiştik bakkala. Diğer kızlar dışarı çıktı. Ben de para üstünü aldım. Yani en geç ben çıktım. Bakkalın kapısından dışarı adım atar atmaz kocaman bir karanlığın içine girdim. Ortada ne bir ışık ne de bir ev vardı. Sadece gölgelerini gördüğüm bir karanlık. Elimde dondurma, neredeyim ben diye bakınırken o gölgelerden ikisi koluma girdi. Hadi gel dediler. Nereye, bırakın beni dememe rağmen beni zorlayarak yürütmeye başladılar. Ne kadar bağırsam da kimse beni duymuyordu. Sesim hiçbir şekilde yankı da yapmıyordu. Sanki yüzümü yastığa basmışlar gibiydi. Çok sürmedi. Birkaç saniye sonra kendimi Gökçedere'ye benzer bir yerde buldum. Gökçedere dememin sebebi daha önce oraya defalarca gitmiş olmamızdan. Oradan biliyorum yani. Gökçedere Barajı'nın kenarında pek çok insan yemek yiyor ve eğleniyordu. Ortada mavi bir ateş yanıyordu. Birkaç kişi o ateşin etrafında oturmuş bir takım kemiklerdeki etleri sıyırıyorlardı. Etler o kadar kurtlu ve kokuşmuştu ki bugün bile hatırladıkça midem kalkıyor. İki kişi kolumdan çıkar çıkmaz arkamdan biri sırtıma dokundu. Kalbim duracak gibi hissettim. Döndüğümde yine o kadını gördüm. Rüyalarımdan fırlamış gibi duruyordu. Senelerdir onu böyle kanlı canlı birebir görmemiştim. Korkma dedi bana. Elinde bakır bir kase tutuyordu. Uzat elini. Ağlayarak elimi ona uzattım. Kasenin içinden garip kokulu bir şey aldı ve avuçlarıma sürdü. Kına gibi görünmüyorsa da kına gibi kokuyordu. Ağlama güzel kızım dedi ve saçımın önüne de sürdü. Aynı zamanda kıyıda eğlenen herkes dönüp bana baktı. Bazılarının yüzleri çarpık, bazılarınınki yaralarla kaplıydı. Kimisinin gözlerinden biri kör, kimisinin de parmakları kırık gibiydi. Gözlerim oturanların ayakta olanlarına kayınca hepsinin ayaklarının ters olduğunu gördüm.
Onlar rüyadan da hayal gücünden de öteydi. Onlar hepimize anlatılan cinlerdi. Başım dönmeye, midem bulanmaya başladı. Ortalık yavaş yavaş kararırken onların tepeme toplandığını görebiliyordum. Gözümü açtığımda hastanedeydim. Anneannem başımda ağlıyordu. Nerede olduğumu, neden orada olduğumu ilk başta anlayamadım. Gözümü açtığımı gören anneannem hemen dışarı çıktı. O dışarıdayken etrafıma baktım. Büyük bir yataktaydım. Yine de hastane odasında olduğumu anlamam biraz vakit aldı. Birkaç saniye içinde odaya jandarmalar girdi. Başıma neler geldiğini bir türlü hatırlamıyordum. Uzunca bir sürede hatırlayamadım zaten. Bana 2 gece önce ortadan kaybolduğumu, bu sabah Gökçedere Barajı'nın kenarında baygın halde bulunduğumu anlattılar. Görünüşe bakılırsa oraya kadar yürüyemezmişim. Barajın kenarına nasıl gittiğimi, ailemin bana kötü davranıp davranmadığını, kısacası benim kaçıp kaçmadığımı anlamak için sorular sordular. Onlara bir şey anlatmadım. Dediğim gibi o an hatırlamıyordum. Sadece dondurma aldığımı, bu kadar. Bir sürü testten ve hafta sonunun çıkmasından sonra taburcu edildim. Taburcu edilene kadar annemle anneannemin sorularıyla bunaltıldım. Babamla dedem de aynı şekilde davrandılar. Hepsinin ortak sorusu ise saçımın önündeki ve ellerimdeki kınaydı. Doktor bunun için alerjik ve travmatik bir durum olduğunu söyleyip bana bir merhem verdi. Saçım içinse bir şey demedi. Annemler daha kötü bir şey düşünmemek için merhemin de kınayı hafifletmesiyle sorularından vazgeçtiler. O geceden sonra hiçbir şey yaşamadım. Belli bir süre geçtikten sonra da başıma gelenleri hatırladım. Fakat onu da rüyada görmüşüm gibi hatırlıyordum. Beynim ısrarla bunun gerçek olmadığını söylüyordu. Beni hayatta tutmak için bir makineye çevirmişti. Jandarmanın beni sorgulamasından sonra onları rüyamda dahi görmedim. Fakat bir şey vardı. Ne zaman yalnız kalsam izlendiğimi hissediyordum. Evde, okulda, gezmeye gittiğimde, uyurken bazen kendi kendime kalkıp etrafa bakıyordum. Özellikle bazen kalkarken nefes sesleri duyuyordum. Lakin gördüğüm bir şey yoktu. Onlar bana bakıyordu ama ben onları göremiyordum.
Yıllar böylece aktı geçti. Üniversite sınavlarına ikinci kez girmiştim ve yüksekokul kazanmıştım. Artık çocuk gelişimi okuyordum. O sene kampüste arkadaşlarımın aracılığıyla tanıştığım, ismi Necip olan bir kişiyle aramızda güzel şeyler olmaya başladı. Ben mezun çıktığımda beni istemeye geldiler. Aynı gün söz taktık ve o yaz nişanımız oldu. Evlenmek için 2 sene beklediysem de sayılı gün çabuk geçti. Güzel bir düğünle evlendik. Eşim bankacıydı. Gayet sevilen ve saygı duyulan biriydi. Evimiz de kendimize göre oldukça güzel dekore edilmişti. Yani eksiğimiz, gediğimiz yoktu. Ancak kötü günler yakındaydı. Evliliğimin ilk haftasında anneannemi kaybettim. Tansiyon hastasıydı. Bir gece sıcaktan fenalaşmış ve beyin kanaması geçirmiş tansiyonu yüzünden. Daha onun yasını tutarken dedem de vefat etti. Henüz 40'ı bile çıkmamıştı. Bir tanecik dedem üzüntüsünden 10. gün kalp krizi geçirmişti. Allah hepimizin ölmüşlerine rahmet eylesin. Onu da anneannemin yanına Yalova'ya defnettik. O gün o ağacın altındaydım. Kolumda annem vardı. Annem öyle ağlıyordu ki ben kendim üzülmeye vakit bulamıyordum onu teselli etmekten. Onu sakinleştirmeye çalışırken sırtıma bir şey çarptı. Sanki biri taş atmıştı. Canım yanmadı ama ne olduğunu da anlamak için arkamı döndüm. Uzaktaydılar. Anne oğul. Bana bakıyordu ikisi de. Ancak bu sefer gülmüyorlardı. Öfkelilerdi. Annemin çığlığıyla kendime gelip önüme döndüm. O sırada dedemi mezara indiriyorlardı. O inerken annem kollarıma yığılıp kaldı. Bu yüzden gördüklerim aklımdan tamamen çıktı gitti. Tebareke'nin 3. gününde annemi orada bırakıp kendi evime döndüm. Onlar babamla dönecek olsa da eşimin izni sınırlıydı. Mecburdum yani. Ağlama krizlerim birinci haftada bitti. Eşim sağ olsun çok anlayışlıydı. Ben yasımı tutarken bana yük olmadı. Ev işlerine hep yardım etti. O haftadan sonra yavaş yavaş düzeliyordum. Fakat bu sefer yine kabuslar görmeye başladım. Sürekli karanlıkta kayboluyordum veya kendimi öldürmeye çalışıyordum rüyalarımda. Bu rüyalar beni korkunç gerçeklere hazırlıyordu. Hayatım bir dönemece girdi.
Bir gece uykumdan sersem gibi kalktım. Eşimin, anneannemin ve dedemin sesini duyuyordum ancak çok uzaktan geliyordu. Beni çağırıyorlardı. Kalktım, hipnoz olmuş gibi sesin geldiği yeri aramaya başladım. Balkonda bir karartı vardı. Tam çıkarken karartı aşağı atladı. O an aklımı kaybedecek gibi oldum. Ne olduğunu anlamak için koşarak balkon demirlerine yapışıp aşağı baktım. Yerde yatan eşimdi. Başında da dedemle anneannem vardı. Ağlamamı duyup başlarını kaldırdılar. Yüzleri kan içerisindeydi. Dedemin çenesi sanırım sol taraftan kırıktı. Çürümeye başlayan yanağından sarktığı belli oluyordu. Bakın ben 3. kattayım. Onları karanlıkta çok net görebiliyordum. Sen de gel kızım, dedi anneannem. Seni çok özledik. Ben ağlarken yerde yatan eşimi gösterdi dedem. Bir sen eksiksin. Hadi gel de anneni de alalım. Hep beraber mutlu olalım. O an bana bir şey oldu. Nasıl anlatsam? Hiçbir şey hissetmedim. Acı, üzüntü. Sanki tüm duygularım benden alınmış gibiydi. Yıllarca yaşadıklarım yüzündendi biliyorum. Duygularım yoksa ben de yoktum. Bu yüzden hiç düşünmeden balkon demirlerine çıktım ve kendimi boşluğa bıraktım. Günler sonra kendimi yine hastanede buldum. Her yerimden kablolar çıkıyordu. Boğazımdan aşağı hortum indirmişlerdi. Hemşire uyandığımı görünce hemen doktorlara haber verdi. Böylelikle kontrollerim yapıldı. Normal odaya geçirildiğim gün 13 gün uyutulduğumu, kafatasımda, kaburgalarımda kırıklar olduğunu öğrendim. Beni atlarken komşu görmüş. Sağ olsun hemen ambulans çağırmış. Kendi kendime bile nefes alamıyormuşum. Bu yüzden ilaçlarla uyutarak solunum makinesinde beni tedavi etmişler. Hayati tehlikem geçince de uyanmamı beklemişler. Haliyle ikinci defa ifadem alındı. Onlara kocamın aşağı atladığını gördüğümü söyleyince eşimin dışarıda beklediğini anlattılar. Kafayı yediğimi düşünüyorlardı polisler. Haklılardı belki de. Psikiyatriste sevk edileceğimi söyledi yanlarındaki doktor. Onlar çıkınca eşimi aldılar bu sefer. Annemler en son gireceklermiş. Herkesi alamıyorlardı. Rengi solmuş, saçları beyazlamıştı. Yüzü asıktı.
Nasılsın dedi bana. İyiyim, ağrım var ama diye cevap verdim. Ona bir açıklama yapmam lazımdı. Tam ağzımı açtım, beni susturdu. Sen kendini attıktan sonra beni tutukladılar. Benim yaptığımı düşündüler. Mahkemeye çıkarıldım hızla. Neyse ki adli kontrolle falan serbest bırakıldım. İyi ki uyandın. Sayende cezaevinden kurtuldum. Ben... Bir şey söylemene gerek yok Nurşen. İyi olmana sevindim. Uyanmana da. Ama artık seninle olamayız. İyileştikten sonra boşanmak istiyorum dedi. Haklıydı. Ne diyebilirdim ki başka? Kendi mahvolan hayatımla beraber onunkini de az daha bitiriyordum. Başımı çevirip ağlamamak için dudaklarımı ısırdım. O da lafı uzatmadı. Dışarı çıktı. İyileşip ayağa kalkınca beni psikiyatri bölümüne yatırdılar. 14 gün yüksek dozlarda ilaçlar kullandım. Kapalı koğuşta olduğum için de kimseyle görüştürülmedim. 2 torba ilaçla taburcu edildiğimde evde beni anlaşmalı boşanma dilekçesi bekliyordu. Annem kaldı başımda. İlaçlarımı düzenledi, kontrollere götürdü. 3 ay sonra da boşandık eşimle. Umarım daha iyidir şimdi. Hastanedeyken hiçbir şey sormamıştı annem. Doktor salık vermiş büyük ihtimal. Zira teşhis olarak şizofreni koymuşlardı. O ilaçları kullandıkça robot gibi geziyordum ortalıkta. Uykularım da ağır olduğu için bir şey hatırlayamıyordum uyuyunca. Bir gün ilaçlarımı uzatırken gözleri dolu dolu baktı bana. Yüzü çökmüştü. Ben komadayken en az 10 yıl yaşlanmış gibi duruyordu. Neden kızım dedi. Sen böyle biri değilsin. Allah'tan korkarsın. Neden yaptın? Anlatmak istiyordum ama bir kere deli yaftası yemiştim. Doktor demese de herkes öyle bakıyordu bana. Anlat artık deyip öfkeyle kalktı. Onu öyle pek sinirli görmediğimden çok korktum. Tamam anne deyince yanıma oturup yüzüme baktı. Hatırladığım kadarıyla her şeyi anlattım bir cesaret. Hamam, Gökçedere, rüyalarım ve bu son olay. Yıllarca bilmediği şeylerle bildiklerini birleştirince ağlamaya başladı annem. Neden daha önce anlatmadın? Sana cinler mi musallat oldu dedi. Annesini babasını arka arkaya kaybetmiş bu kadını, canım annemi ilk kez bu kadar güçsüz ve çaresiz görmüştüm. Sıkı sıkı sarıldım ona. Söz veriyorum, kurtaracağım seni kızım dedi.
Birkaç gün sonra eve bir hoca geldi. Adı Resul'dü yanlış hatırlamıyorsam. Bana su bakımı yaptı ve seni gelin almak için kına yakmışlar kızım. Sen başkasıyla evlenince de intikam için musallat olmuşlar dedi. Kızım bundan kurtulacak mı? Annemin sorusuna gülümsedi hoca. Merak etmeyin. Onun başına bir bekçi koyacağım. Muskasını da vereceğim. Muskasını takacak, namazlarını kılacak, abdestsiz gezmeyecek. Böylece uzak duracaklar ondan, dedi. Dediği gibi de oldu. Yaklaşık 10 senedir onları ne gördüm, ne duydum, ne de hissettim. Kabus dahi görmüyorum şimdi. Allah'a şükür annem de babam da başımda. Kendi işimde çalışıyorum. Eski eşim de duyduğuma göre evlenmiş. 5 yaşlarında bir kızı varmış. Allah bahtlarını açık etsin. Benim öyküm böyle. Seslendirdiğiniz için size, vakit ayırıp dinlediğiniz içinse kanal abonelerinize çok teşekkür ediyorum. Yüce Allah hepimizi korusun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.